Şunu alayım ben, gel şuraya otur.
Gel.
Heh. Heh.
Benim bilgisayarımda oyun yok olsaydı verirdim sana.
Heh.
Evet.
Evet.
Abimde çok oyun var ya.
Abinin bilgisayarı özel oyun bilgisayarı.
Biliyorum bilgisayarı.
Bak şimdi.
Onu koklarsan düşer.
Ha sen bundan mı klip çekiyorsun?
Hı, sen de çekerim.
Hı hı.
Ben e, nasıl videoya gönderiliyor onu anlamadım.
Gösteririm. Özür dilerim hala.
Şu. <laughs>
Roblox videosu çekip e, videoya yollayacağım. Herkes izleyecek onu.
Wow.
Çok beğenecek. Abisi salak olduğunu söyleyecek herkes. Sonra da herkes izlemeye devam edecek.
Abi salak oldum söyle.
Sesini kısıp sesini kısıp e, abisi duymadan öyle izleyecekler o videoyu.
Bunlarla uğraşıyorum. Anladım.
Niye sen abinin yanında video izleyemiyor musun?
Evet. Aaron Pop izliyordum. İzleyemiyorum. Abimin suçu.
Tamam.
Kızıyor mu?
Abim izliyor.
O zaman ben şimdi kendime bir Türk kahvesi yapayım.
İzlemiyor. İzleyemiyorum. O da izlemiyor.
Siz de kahve için sonra işimi yapayım.
İzleyemiyorum. Abimin suçundan kendim izleyeyim.
İşte Elif'in videolarını izliyoruz dedin ya hani.
Annenle izliyorsunuz ya.
Abim izliyor sadece.
Tamam işte.
Aradan böyle yap bak.
Allah Allah Allah.
Viskiyle de çek, çeker seni Elif.
E.
El salla. <laughs>
<laughs>
Şurası. Hani bir tane yatak vardı. Annenle yatmıştınız falan. E tabi Efe.
Ne oldu ya? Arabasını nasıl koydu?
Arabasından nasıl sığdırdı mı? Nakliyeci geldi aldı.
Naciye geldi aldı.
Nakliye nakliye.
Naciye.
Şeytan aldı, aldı götürdü. Şeytan aldı götürdü.
Evet gibi. Gitarları tanıdık geliyor mu? Abinin de var ya gitarları.
Evet. Ama böyle değil.
Evet derken.
Şu gitar tanıdık geldi biraz.
Evet abinin de ondan var. Ona benzeyen bir şey var.
Bundan var da şu işaret yok, şu yok.
Hmm.
Bir de e, şurada çizgi çizgi şeyler var.
Sen çalıyor musun abinin gitarını?
Bir de.
Rüzgarı Kral Şakir'e terfi ettirdik. Herkese selam. Bugün yanımda <laughs>
Allah ben gideceğim. Açalım ben.
Bugün yanımda kuzenlerim var. Ankara'dan geldiler. Ee, ve Rüzgar şu an kaçıyor.
Dağın başından geldik.
Ama normalde videolarımı izliyor yani.
Peki ya.
Kuşbaşı kaşar.
Ha, kuşbaşılı kaşarlı.
Kuşbaşılı kaşar pide söylüyoruz.
Aferin, video eklendi.
Evet.
<laughs> Kuşbaşı kızıl video eklendi. Herkesin canı çeker.
<laughs> Çok komik.
Haklı ama. Çok haklısın. Herkesin canı kuşbaşı kaşarlı pide çekecek şimdi.
Evet, herkes atarsın çeker tabii.
Sen bunu sonra izlerken canın çekecek mi?
O çeker çeker.
Oo. Neyse işte bugünü vloglamaya çalışacağım. Ee, çünkü şu an çok harika bir ortam yarattık kendimize.
Roblox'u tanıt. İndir Roblox'u tanıt.
Harika bir ortam yarattık. Batman Rises izliyoruz. Ve Rüzgar da Kral Şakir izliyor.
Hey!
<laughs>
Dur ya.
Yokmuş, şansına küs orada.
Yok muymuş?
Ne yokmuş? Nasıl olmayabilir ya?
Artık veremezsin.
Ice tea yokmuş.
Ha işte yokmuş.
Bir de söyledim. Ona ice tea söyledim.
Benim kaşar pide var.
O kadar korktuk ki.
Yuvarladım.
Kaşar kuşbaşı nasıl olmaz diyorum.
Film izliyoruz.
Yok yok. Yani.
Pide zamanı. Pide!
Şunu sana vereyim.
Siz
Dur bekle.
Hı.
ee, Efe, Efe ile sen ee, anneme hala diye bağırıyordunuz ya.
Evet, bağırıyorduk gerçekten.
Benim anneme. Ben yaptım.
Sen de hala diye bağırıyordun sonra.
Dur.
Abim de la diye bağırıyor, bir şey diye bağırıyor.
Şöyle yapılıyor.
Senin su orada kaldı mı?
I can't get it over. I can't get you closer. And I can't get it over. I can't get you closer.
You were right, Commissioner. Will you excuse us, please?
Oradan şey yap.
Hiç heyecana kıyamam.
Bugün size bakıyorum. Yiyor verir.
Viski? Afiyet olsun. Karşılıklı yemek yiyorsunuz bakıyorum. Biraz viskiye de ver.
Pide pidelikten çıktı.
Azıcık ama. Azıcık ver.
O kısmından ver.
Oradan verme direkt bak.
Oradan verme.
Böldüğün kısmı ver.
Şunu ver.
Heh.
Heh, onu ver. Şu kadar büyüğünü verebilirsin istiyorsan canım.
Yavaş ama.
Onu ver. Bak şunu ver. Bu zaten kenar. Bunu ver. Bunu sen ye.
Aç.
Kızım!
Kötü değil.
Why do we fall Rüzgar?
Yine mi kayıp?
Şimdi ben analog kameramı getirdim içeriden çünkü Rüzgar'da yok ama Arda'da var.
Bende var.
Arda'nın analog kamerası bayağı güzel. Bu, bu, bunu göster bakayım büyüsünü bunun.
Neyini?
Büyüsünü göster bunu.
Büyüsü.
Benimki bayağı şey ya bunun yanında. Yani eski kalıyor.
Ama o cep boy. Bunu cebime sokamıyorum ben.
Hmm, okey. Zaten adam bana şey demişti hani senin bütçene hani bu yeterli.
Bu da çok pahalı değil.
Ha.
Bu e- eski bayağı.
Ben en çok şunu beğendim çünkü çok
Yani bunlar, bu da çok pahalı
Ben
güzel bir demir.
değil aslında.
de bunu ne kadar almıştım biliyor musun? Bunu, filmini, pillerini yüz elli liraya almıştım toplam.
Hı hı. Bayağı iyi.
Ben onu çok sevdim. Metal e, gelişimi çok güzel.
Eğer öyle çekiyorsa metal gelişimi, evet. Bunda elektronik hiçbir parça yok. Ee, şu şeyi ayarlıyor.
Ben viskiyi eğitebilirim bir şeyle.
Bu koleksiyon parçası gibi bir şey ama çok güzel gözüküyor.
Böyle atarım. Sonra o yakalayıp bana
Güzel yani.
Peki, teşekkür ederim.
geri getirirse tam bir eğitilmiş olur.
Ee, Kodak.
Kodak mı?
Eğitik köpek.
Kodak Retinette bir B.
Yani artık biraz büyüdüğü için.
Ee, şeyi e, açıklığı bununla
Ben şunu kullanabilir miyim?
Bunu kullanabilirsin.
ayarlıyorsun.
Ama bu şekilde kullanabilirsin.
Nasıl?
Açıklığı bununla ayarlıyorsun.
Şunun içinden bakabilirsin.
Ne kadar ne kadar süre ışık aldığında bununla ayarlıyorsun.
Tamam.
Mesela bu saniyenin on beşte biri.
Hangisi, hangi tuşla çekiliyor?
Bak. Buradan bakıp buna basacaksın.
Tamam.
Aferin.
Ee, çekmedi.
Çekti. O öyle.
İçinde film yok ondan.
Aa doğru ya.
Bu saniyenin on beşte biri mesela, otuzda biri.
Arkasında saat dilimi var. Saat yirmi.
Bu enstantane.
Şey mi bu? Ehe, enstantane.
Aynen. Ee, içine koyduğun filmin I S O'sunu şuraya bastırıp şuradan ayarlıyorsun. Burada küçük küçük şeyler var.
Neyini?
Bu da e,
I S O. Iş,
Ha
karşınızda uzayan fotoğraf.
ışığa ne kadar duyarlı olduğunu.
ha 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 ha. Okey.
Bu da uzayan bir tane şey.
Tek sıkıntısı şey mesela aynen.
Bizim I S O diye gördüğümüz şey.
Ee, sıkıntısı şu mesela uzakta bir şey çekeceğim. Ne kadar uzakta olduğunu kafadan atmam gerekiyor. Ona göre ayarlamam gerekiyor.
Ha.
Bu da
Elek-
Görmüyor musun?
yakınatör. Bu da yakınatör.
Yok.
Ne kadar uzakta
Ha.
Şey
Buradan
olan bir şeyi,
S L
yakınlaştırmıyor çünkü dijital olmadığı
ne
R, S L R olmadığı
için.
kadar uzak olan bir
için hani
Okey.
şeyi şu tuşa
aynalı da olmadığı için
Okey, okey.
basarak e,
objektifi burada, şeyi burada.
Tahmin ediyorsun sadece.
Aynen.
hokus pokus yaparak yani
Bir aralık var. Mesela bu beş metre ile sonsuzun arası. Bu iki buçuk ile beş arası.
böyle buraya basıyorsunuz.
İşte bu bir, bir yedi ile iki beş arası. bir üç ile bir yedi arası gibi tahmin etmen gerekiyor.
Ya görüyorum.
Güzelmiş.
altmış yıllık makine.
Keşke banyo yaptırabilsem fotoğraflarımı.
Bunun içinde film var mı?
Tek başıma.
Hı?
Bunun içinde film var mı?
Var. Ama açık değil şu anda.
Aga be.
Basabilirsin oraya.
<laughs>
Şu an basma.
Biliyor bak.
<laughs> Filmler pahalı oldu. Basma lütfen.
Vay.
Filmler zam geldi filmlere.
Ajan.
Ne?
Ajan.
Ajan mı?
Hı hı. Ajanlar uluslararası verir ya.
Bazen geliyor şöyle yapa yapa yürüyor. Sonra bakınca nasıl gördün ya yapıyor böyle. Sanki çizgi filmlerdeki yürüye şey yapacakmış gibi, yürüyebilecekmiş gibi.
Rüzgar, sen eskiden adını söyleyemiyordun biliyorsun değil mi?
Hadi çık oradan.
Ne?
Rüzgar diyordun.
Yüzden.
Evet, R'leri söyleyemiyordun sen.
Annenler yanlış isim seçmiş diye dalga geçiyorduk biz seninle.
Yürü git ya.
<laughs> Kardeş terörü. Ne yapıyorsun?
En ufak fikrimiz yok.
Al.
<laughs> Aa!
<laughs>
Kumar! Videomdan para kazanılamayacak şu andan itibaren.
Para. <laughs> Bunlar para.
Evet.
Biri gitarımı benden daha iyi çalıyor ya yine.
Konuşuyor.
Akıl sağlığını kaybetti.
Bunun bir akordunu yapalım ya.
Bence de çok kötü geliyor sesi.
Oturuyoruz ama çok sıkıldım.
Hı.
Böyle gitar çalmak.
Böyleydi. Değil mi?
R teliyle.
Tamam işte böyle.
Yaptın.
Ha?
Yaptın.
Ne, ne yapacağım? Bir dakika, anlamadım.
Sen böyle yaptın.
Böyle ol.
Nasıl yapacağım normalde? Nasıl yani?
Bunun yerine bunu.
Bunu mu sadece koyacağım?
Evet. Hayır hayır, yine böyle.
Ha.
Yanlış tel vurdum.
Ha demin.
Evet.
Tamam. Dur. Şu an doğru telde miyim?
Hı hı.
Ellerim doğru yerde mi?
Evet.
Evet. Evet.
Şey de yapabilirsin kolaylık olsun istiyorsan.
Dur bak.
Hammer on pull off. Aynen.
Nasıl çekeceğim lan? O sesi veremiyor ama.
Verir. Tırnağın var diye veremiyorsun.
Öyle mi diyorsun?
Onu etli kısmına vermen gerekiyor.
Sonra?
Eyvah.
Ne düştü? Anne! İyi misin? Peki.
Geçebilir miyim kapıyı?
Hayır ya. Olması lazım. Niye alamıyorum o sesi? Bunu koyuyorum.
Aynen.
D.
Aynen.
Ha, yavaş yapmam lazım başta. Çok zor lan. Tırnaklarımı törpülersem her şey daha kolay olacak.
Evet. Aa. Şimdi geç. Bir üstte.
Dur lan. Oha, böyle hiç aynı ses çıkmıyor ama.
Sadece en üstlere vuruyorsun şu an.
Öyle mi? Oha. Aa,
Sadece en üstlere.
Rüzgar.
Şimdi burada.
Masken çok güzelmiş.
Böyle durmana <laughs> gerek yok.
Açtık mı biz hatuna kapıyı?
Rüzgar koronavirüsten korunmak için bilgisayara virüs programı yüklemek istiyormuş.
Video çekiyor herhalde.
Bence çok mantıklı. Bence hepimiz aynı şeyi yapmalıyız. Ne yapıyorsun?
Bak geçiyor.
Ana. Hayretler içerisindeyiz. Oy.
Evet sıcak.
Ay çok sıcak.
Kalmış biraz.
Buradan mı daha iyi gözüküyor? Buradan daha iyi gözüküyor. Herkese selam. Biz Arda ile yemekten sonra böyle biraz yürüyüş ve kahve için dışarı çıktık. Ben kahve aldım. Ondan sonra parka geldik. Böyle sandalyelerimizde oturuyoruz. Keyif yapıyoruz burada. Gel buraya. Gel aşkım. Gel yanıma gel.
Dur and yazamadım lan.
Arkadaşlar, ben dünkü videoyu kapatmayı unutmuşum. Çünkü Arda buldu, Arda burada <laughs> olduğu için filan böyle hani unutmuşum video çekmeyi. Ama gün içerisinde bayağı bir şey çektim diye hatırlıyorum. Yani umarım video kısa olmamıştır. Buradan devam edeyim. Buranın ışığı güzelmiş.
Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle yine aşırı yemeli bir vlog oldu. Yani benim alışık olmadığım kadar çok yediğim günlerde vlog çekmek bana iyi geliyor. Çünkü kafamı dağıtmış oluyorum. Ee, akşam yemeğinden sonra çok bir şey yemedim. O yüzden çok zorlanmadım ama hani karnım doyuk olduğu için yemedim. Hani kendimi kısıtlamak için değil ve akşam yemeğinde gerçekten çok yemiştim. O yüzden çok doy- doymuştum. Ee, o yüzden bir tek kahve içtim. Şimdi annem işte annemi bekliyoruz. Annemin işi var, sonra kahvaltı edeceğiz. Yine kallafi bir kahvaltı edeceğiz. Aslında videoda acaba kahvaltı ettiğim kısımlar da mı olsa? Ne diyorsun?
Bir buçuk günlük video.
Bir buçuk günlük vlog.
Bir buçuk porsiyon.
Yok ya. Bitirelim. Viski sen ne diyorsun? Bence de. Hepinizi çok öpüyorum ve güzel yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Viski beni umursamıyor. Kız kafasını çeviriyor bak. Kızım. Bıktı galiba benden.
Kamera korkusu var.
Ee, evet. Anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Dün aslında totale baktığımızda üç öğün yapmış oldum. Yani birincisi biraz az bir öğün olsa da pide gelene kadar böyle granola falan yedim. Yine de benim için iki öğünden fazlaları birazcık zorluyor biliyorsunuz ama olsun. Yine de böyle devam ettikçe düzelecek diye düşünüyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Ee, teşekkür ederim tekrar. <laughs> Videoyu editledim, tamam mı? Bitti video. Sonra <laughs> sabahtan beri bir şey o kadar çok gülüyoruz ki burası sizin de gülmenizi istedim. Şimdi aç sen, tamam mı, göster.
Sen istersen şimdi git biraz pancake yap. Kerem yapma lütfen. Pancake.
Bir daha aç.
Pancake.
Kerem yapma lütfen. Pancake.
Pancake.
Kerem. Kerem lütfen pancake.
Görüşürüz.